Türk dünyasında da omikron vakaları görülmeye başlandı. Özbekistan'da ilk vaka tespit edildi. Taşkent'te Şahrukbek Alimov, ayrıntılar alacağız ondan.
Evet, Özbekistan'da da günlük vakalar bundan bir hafta öncesinde yaklaşık yüz kişi civarındaydı. Yani doksan ile yüz civarında günlük vakalar kaydediliyordu. Maalesef büyük bir artış gösteriyor şu anda ve son yirmi dört saat içerisinde Sağlık Bakanlığı'nın bilgilerine göre neredeyse dört yüze yaklaştı günlük vakalar. Son yirmi dört saatte üç yüz seksen dokuz yeni vaka tespit edildi ve en çok vaka Taşkent'te görüldü, yüz doksan üç kişi. Son yirmi dört saat içerisinde ise yine koronavirüsten üç kişi hayatını kaybetti. Öte yandan Özbekistan'da ilk e, omikron varyantı tespit edildi. Sağlık Bakanlığı yedi Ocak'ta yurt dışından gelen bir yabancı vatandaşta omikron varyantı tespit edildiğini açıkladı. Karantina kurallarını artırmaya yönelik bazı kararlar alındı buna yönelik ve kalabalık ortamlarda maske zorunluluğunu daha da sık kontrol edilmesine yönelik devlet komitesi tarafından tavsiye edildi. Tüm kurum ve kuruluşlara, alışveriş merkezlere ve kalabalık ortamların sağlandığı mekanlarda artık maske zorunluluğu, ateş ölçme ve e, diğer karantina kurallarına uyulması üzerine yine e, önerilerde bulundu. on beş Ocak'tan itibaren bakanlıklar, devlet kurumları ve kuruluşlarında toplu etkinlikler yapılması e, artık yasaklandı ve yurt dışından gelen yolcuların da daha önce yetmiş iki saat olan bu sınır belgesi ve şu an kırk sekiz saate indirildi. Yani kırk sekiz saat içerisinde test veren yolcular ancak gidebiliyor ve e, test yapmayan yolcular ise havalimanlarında ve giriş noktalarında test vermek zorundalar. Toplu taşıma, e, toplu aşılamaya da teşvik edici haberler ve bilgiler artırılıyor. Üniversitelerde öğrencilerin tamamı aşı olmasına ilişkin karar alındı ve yüksek öğretim e, kurumlarının yönetimine bu e, aşılama işlemlerini tamamlamak yükletildi. Özbekistan Yüksek ve Orta İhtisas Öğretim Bakanlığı yirmi dört Ocak'a kadar e, kış tatilini uzattı. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı da yirmi dört Ocak'a kadar ilkokul ve ortaokullarda kış tatili devam edeceğini açıkladı. Buna yönelik e, kararlar alındı ve mümkün kadar aile içerisinde, aile ortamında bulunmasını istendi. Ve bu böylelikle Özbekistan'daki son durumu anlatmış olduk. Sözü size bırakıyoruz.
Evet, Şahrukbek Alimov, Özbekistan'da son durum böyle sevgili seyirciler. İlk omikron vakası görüldü ülkede.